Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir yemek yapacağız. Orman kebabı yapacağız. Muhteşem bir lezzeti yine evimizde yapacağız. Şimdi malzemelerine geçebiliriz. Yarım kilo dana kuşbaşı hafif yağlı, bir tane kuru soğan, 2 tane patates, 1 tane havuç, 4 tane taze diş sarımsak, 1 çay bardağı bezelye, yarım limon, 2-3 dal maydanoz, 1 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 3 su bardağı da normal su var. Şimdi yapımına geçiyoruz. İlk önce tenceremize dana kuşbaşımızı koyacağız. Tenceremi ocağıma aldım. Yüksek derecede ocağımı açtım. Birazcık 1 dakika boyunca tenceremin ısınmasını bekliyorum. Daha sonra zeytinyağı ilavesini yapacağım. Daha sonra dana kuşbaşımı ekleyeceğim. Şimdi çelik tencerem 1 dakikadır ocakta ısınıyor. Daha sonra zeytinyağımı ilave ediyorum. Hafif zeytinyağımın da ısınmasını istiyorum. Daha sonra dana kuşbaşımı ekleyeceğim. Niçin böyle yapıyoruz dersiniz eğer, dana kuşbaşıların çelik tenceresine yapışmasını istemiyoruz. O yüzden bu şekilde önceden tenceremizi ısıtıyoruz. Daha sonra kuşbaşılık etlerimizi atıyoruz. Tamam, şimdi ısındı istediğim kadar. Bu şekilde 1-2 dakika tencerenin kapağını kapatıyorum. Şimdi tenceremin ağzını açıyorum. Şöyle görüyorsunuz herhangi bir yapışma olmadı. Çünkü tenceremizi ısıttık. Etlerin de yapışmasını beklemiyorduk zaten. Ki yapışmadı. Şöyle etin rengi dönene kadar bekliyorum. Daha sonra bir çay bardağı kadar sudan ilave edeceğim. Bu sefer ocağımı orta kısık ateşe alacağım ve yemeğimin 10 dakika boyunca orta ateşte pişmesini bekleyeceğim. Şöyle şimdi rengi değişsin etin. Görüyorsunuz etin rengi artık değişti. Şuradan bir çay bardağı su ekleyeceğim. 3 su bardağı suyum vardı. Bir çay bardağını yemeğime ilave ediyorum. Yemeğimi şöyle bir karıştırıyorum. Tenceremin altını orta derece ayarı açıyorum. 10 dakika boyunca bu şekilde pişmesini istiyorum. Biz de şimdi diğer sebzeleri doğramaya geçelim. İlk önce bir tane kuru soğanı olabildiğince küçük doğrayacağım. Çok küçük, minik minik şekilde rendelemiyorum. Çünkü yerken ağzıma da gelsin istiyorum. Ama yemek pişerken de böyle iri iri görüntüsü olmasın ki yediğimiz yemekten zevk alabilelim. Bu yemek hem çok hafif hem de çok lezzetli oluyor.
Kuru soğanı olabildiğince görüyorsunuz yemeklik çok küçük bir şekilde doğradım. Dana kuşbaşı 10 dakika kavrulduktan sonra kuru soğanlarımı ilave edeceğim. Şöyle bir tane havucum var. Onu da çok küçültmeyeceğim. Havucumu şöyle doğruyorum. Küp küp doğramıyorum ki yerken böyle güzel bir şekilde ağzımıza gelsin. Doğramış olduğum havuçları tabağıma alıyorum. Yine havuç boyutunda da patateslerimi doğrayacağım. Yine çok küçük olsun istemiyorum. Bu orman kebabının özelliği bu. Sebzelerin hafif iri olması. Ben şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Ben bezelyelerimi yazdan buzdolabına koymuştum. Yani konserve değil. Eğer siz konserve kullanacaksanız mutlaka bezelyelerinizi en son koyun ki içerisinde erimesin. Tadı kaybolmasın. Bu çok önemli. Doğramış olduğum patateslerimi de tabağıma alıyorum. İlk 10 dakika sonra kuru soğanları koyacağım. Daha sonra havuçları ekleyeceğim. En son patatesleri ekleyeceğim. Şimdi bu kadarlık yeter. Bir tenceremize bakalım, kontrol edelim. Evet, 10 dakikadır dana kuşbaşılar kavruluyor. Çok güzel şekilde sularını da bırakmış. Zaten bunu istiyordum ben de. Yani benim dana kuşbaşı etlerimde köpüklenme olmadı. Eğer sizin dana kuşbaşılıklarınızda köpüklenme olursa mutlaka o köpüklenmeyi alın ki yemeğinizin lezzeti bozulmasın. Bu çok önemli. Şimdi doğramış olduğum yemeklik bir tane soğan vardı. Onu ilave ediyorum. Karıştırıyorum şöyle. Baharat kısmını ise en son yapacağız. Bu çok önemli. Baharatını ilk önce koymuyoruz ki lezzeti kaybolmasın ve yemeğimizi ağırlaştırmasın. Soğanı koydum. Daha sonra bezelyelerimi koyuyorum. Evet, şimdi tencerenin ağzını kapatıyorum ve 10 dakika bu şekilde pişmesini istiyorum. Dana kuşbaşımızın üzerine bezelyelerimizi ilave ettik ve 10 dakikadır pişiyorlar. Şimdi havuçlarımızı ilave edeceğiz. Havucumuz 5 dakika yine pişmeye devam edecek. Daha sonra kalan patateslerimi ilave edeceğim. Patateslerimizi ekledikten sonra baharatlarımızı ekleyeceğiz. Şimdi havuçlarımızı ekliyoruz. Şimdi havuçlarımı ilave ediyorum. Bir tane havucum vardı. Aynı zamanda bir renk cümbüşü oluyor. Çok da güzel oluyor.
Şöyle karıştırıyorum. Bir de bunun içerisine patatesin girdiğini düşünün. Daha da güzel ve şahane bir lezzet olacak. Şimdi artık unumu ekliyorum. Bağlamak için çünkü. Unumu ekledim. Şu şekilde karıştırıyorum. Suyumu koymadan ekliyorum ki içerisinde unum topaklanmasın ve istediğim kıvamı elde edebileyim. Tuzu ve kekiği ise en son ilave edeceğiz. Bu çok önemli. Sarımsaklarımız da vardı tabii ki. Onları da pişmeye yakın ilave edeceğiz ki bütün lezzeti ortaya çıkabilsin. Evet, şimdi 2,5 su bardağı suyumuz kalmıştı. Onu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bir yandan da etimizi güzelce çeviriyoruz. Özellikle suyu sıcak eklemiyorum ki un var çünkü. Suyu sıcak eklersem un topaklanacaktır ve istediğim kıvamı elde edemem. Şu şekilde görüyorsunuz zaten. Kıvam da almaya başladı. Suyu mutlaka kontrol ekleyelim. Evet, suyumuzu ekledik. Bütün suyu ekledik, gördünüz. Tam 3 su bardağı suyumuz vardı. Hepsi eklenmiş oldu. Şimdi bu şekilde de yine bir 5 dakika pişecek. Daha sonra patateslerimizi ekleyeceğiz. Yine o şekilde de 25-30 dakika boyunca etimiz iyice yumuşayana kadar pişirmeye devam edeceğiz. Evet, bu yemeği düdüklüde de yapabilirsiniz belki ama bu şekilde pişmesi yemeğe ayrı bir lezzet veriyor. Hem ağır ağır bütün lezzetini ortaya çıkararak pişmiş oluyor. Kapatıyorum. 5 dakika sonra patateslerimizi ekliyoruz. 5 dakikadır da havuçlarımızla beraber pişiyor etlerimiz. Şimdi ise patateslerimi ilave ediyorum. 2 tane yemeklik patates doğramıştık. Küp küp olacak şekilde. Patatesler ortalama 20 dakikada pişecektir. Maksimum 25 dakika. En son sarımsak kaldı. Tuz ve kekiğimiz kaldı. Bu şekilde bir 20 dakika pişecek. Daha sonra kalan baharat ve sarımsaklarımızı ekleyeceğiz. 20 dakika sonra görüşmek üzere. Orman kebabımız 20 dakikadır pişiyor. Şimdi şöyle bir karıştıralım bakalım. Evet, gördüğümüz gibi patatesler ve etlerimiz zaten fazla suyu çekti. Biz de bunu istiyorduk. Tam bir kıvam var. Görüyorsunuz. Şöyle bir göstereyim. Muhteşem bir kıvamı elde ettik aynı zamanda. Şimdi şöyle size de göstereyim bir bıçak yardımıyla. Görüyorsunuz rahatlıkla giriyor. Yani yemeğimiz artık pişti. Tuzum vardı, bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi onu ilave ediyorum şu şekilde. Taze sarımsak vardı 4 tane. Onları ilave ediyorum.
Yemeklik olacak şekilde küçük küçük doğruyorum. Zaten taze olduğu için yemeğimize lezzet katacak. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu yemeğe normalde karabiber de katılır ama ben katmıyorum çünkü oğlum var. Yerken üzerine serpiyorum ben genellikle. Siz eğer hani evinizde küçük çocuğunuz yoksa direkt pişirirken de bir tatlı kaşığı ilave edebilirsiniz. O kadar güzel kokuyor ki muhteşem. Bütün evi muhteşem bir koku sardı. Yarım limon vardı. Yarım limon da sıkıyorum. Son olarak bir tatlı kaşığı kekiğim vardı. Onu ilave ediyorum. Bu yemeğin olmazsa olmazlarından biri de kekiktir. Şimdi bütün hepsi birbirine girsin, güzelce harmanlansın. Şöyle karıştırıyorum. Artık yemeğim hazır. Ama bütün baharatların birleşmesini istediğim için 2-3 dakika yine şu şekilde pişmesini istiyorum. Bu yemek çok sulu olmaz. Hafif böyle su, yani hafif sulu olur. Bu sulu şekilde bizim için gayet ideal. Tenceremin kapağını kapatıyorum. 2-3 dakika boyunca bekliyorum. Sonra yemeğim hazır. Orman kebabım son olarak 3 dakikadır pişiyor. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve tezgahıma tenceremi getiriyorum. Görüyorsunuz bütün her yeri buhar kapladı. O kadar lezzetli kokuyor ki. Şöyle bir karıştırayım. Kesinlikle fazla su yok. İstediğimiz şekilde kıvamı aldı. Orman kebabımız hazır. Şimdi tabağımıza, servis tabağımıza beraber alalım. Son olarak üzerine maydanoz koyalım ve servise hazır olsun. Şöyle hem bir renk cümbüşü hem de muhteşem şifalı bir yemek. Evet, şöyle bir porsiyon. Son olarak üzerine maydanoz ekleyeceğim. Şahane orman kebabımız hazır. Evet, yine muhteşem bir orman kebabını hep beraber hazırladık. Umarım sizler de bu muhteşem lezzeti evlerinizde denersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabımdan takip edin. Hoşça kalın.